Kukuli çıkacak çıktı.
Arkadaşlara de ki kargo açıyoruz hadi.
Arkadaşlar kağıdı açıyor.
İçinden ne çıkacak acaba?
Deli.
Gözlerinizi kapatın, açıyorum. Hayırlı. Kapatın gözlerinizi. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Hazır mısınız?
Hazır.
Ta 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 ta.
Dede.
Kukuli.
Kulübe satı. Aç.
Evet.
Al kukuli. Arkadaşlar bak. Bu kukuli başlattı derdi.
Evet. 3 tane geldi. Bir de muzlu geldi. Mısırlı. Bu neyle? Çilekli. O neyle? Bu küp. Çilekli küp. Bu da çilekli.
Aç aç aç.
Hangisini açayım?
Bunu aç. Bunu ben de.
Tadına bakacak şimdi Çınar. Bakalım beğenecek mi? Hazır mısın? Buleş'e de bir tane ver, tadına bakın. Aynı anda ağzınıza atın, tamam mı? Buğlem al. Buğlem al bunda. Kukuli'nin yediği çilek. Yiyin bakalım nasıl. <laughs> Beğenmediler.
Bunu ben de mi bak. Arkadaşlar bunu araşıyor. Gerçekten.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar açıyoruz.
Açtık. Isır bakalım. Ye bakalım.
Nasıl mı?
Güzel. Tadına bak. Böyle de ver. Güzelmiş değil mi? Bu da böyle küp. Bak arkadaşlara da göstereyim. Böyle küp.
Ben de tutuyorum.
Al Buğlem. Bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Bu birazcık ekşi. Ama diğerleri güzel. Güzel. Isır bakayım Buğlem, beğenecek misin? Kukuli bunlar.
Ben de ondan istiyorum.
Ay peki bundan düşünüyorum.
<laughs> Kukuli bunlardan yiyormuş arkadaşlar. Kukuli bunlardan yermiş hep. Biz de ben de Çınar'la Buğlem'e de aldım. Bakın, bakın.
İçindeler.
Çınar ve Buğlem bir tanesini beğenmedi. Diğerlerini yiyorlar arkadaşlar. Değil mi? <laughs> Buğlem'in bakışlarına bak. Kahvaltı yapmadık daha ama. Değil mi? Kahvaltı yapalım. Babamızın ekmek getirmesini bekliyoruz.
Baba demek dedi.
Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Baba ya.